Arkadaşlar hepinize merhabalar. Saat şu an 3'e yaklaşıyor. <laughs> Bir dakika, bu videoyu halletmem lazım. Çünkü bugün atacağım dedim. Aslında bugün geçti ama vallahi yeni yani eve geldim. Dışarıdaydık ailecek. Sonra eve geldim. Ben bu programları yazmaya başladım 12'de falan filan derken programlar yeni bitti bakın. Şimdi tabii ki de pislik olmayacağım. Ay konuşmayı unuttum. Bir dakika, bu saatte konuşamıyorum ben. Şu an herkes uyuyor. O yüzden biraz sessiz konuşacağım. Şimdi bu programı atmak zorundayım ben. Çünkü yani size söz verdim. Pislik yapamam. İyi bir insanım. Hakka girmek istemiyorum. Kim bilir belki de hazırlandınız falan, beni beklediniz. Kaç saat yazmışsınız hatta, gördüm, kusura bakmayın. Şimdi saat 2.30-3'e yaklaşıyor. Sıkıntı değil. Biz bunu 2 dakikada halledeceğiz. Şimdi eğer bu videoya geldiyseniz ve ilk defa görüyorsanız beni, öncelikle merhabalar, ben Mina. Kanala abone ol bari, ayıp olmasın. Eğer bu videoya geldiysen bundan bir önceki videoya git. Bundan bir önceki ve ondan önceki videoya. Çünkü bu programları atacağım ama sen bu programları nasıl çalışacaksın? Bunların hepsini sana anlattım önceki videoda. Ben şimdi size bu videoda programları anlatacağım. Sadece nasıl yapacaksınız, neden yapacaksınız, neden böyle koydum ya da nasıl yapacağınız hepsini anlatacağım. Bu video çok uzun bir video olmayacak. Şimdi öncelikle şundan başlayacağım. Konuları hiçbir şekilde bilmeyenler için ilk programımı ayarladım. Eğer konuları birazcık biliyorsanız biraz beni ilerletin. Bu videoda iki tane programı göstereceğim çünkü hem konuları hiçbir şey bilmeyenler 15 tatilde neler yapacak. Bir de konuları bilenler ama az bilenler, tam emin olmayanlar ne yapacak? Onun için iki program ayarladım. Tam bilenler için de yani ikisi de aslında benim için aynı şey olduğunu düşünüyorum. Yani şu iki program. Bu program arkadaşlar hiçbir şey bilmeyenler, bu programlarda her şeyi bilenler ya da az bilenler için ayarladım. Şimdi programı ben şuraya şöyle beni küçük yapacağım muhtemelen. Ortaya koyacağım. Yazımı anlamazsınız diye. Ben bu yazıları en baştan yazamayacağım. Çünkü gerçekten uzun yazılar oldu. Şöyle göstereyim size bakın. Bunu en baştan yazamayacağım için ekrana koyacağım. Siz belki de bunu çıkartırsınız. Olmadı yazarsınız bir yere. Hiç sıkıntı değil. Kusura bakmayın, biraz geç oldu. Şu an uykusuzluktan ölüyorum. Kelime karmaşası yaşayacağım muhtemelen. Konuşmayı unuttum şu an gerçekten. Aklımda bir sürü şey var. Konuşmaya çalışacağım. İnşallah olacak arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. 15 tatilde neler yapacağız? İnşallah her şeyi yapacağımızı düşünüyorum. Güzel bir şekilde bunları tamamlayacağız. Arkadaşlar saatli saatsiz çok konuştuk. Saatli olursa yapamayız biz bunu. Çünkü sen belki 40 paragraf çözmeye bir saat harcarsın. Belki de başka biri, yani belki de sen 40 paragraf çözmeye 20 dakika harcarsın. Bu zeka pratikliğine göre değiştiği için ben bunu saatsiz yapmaya karar verdim. Ama kendi içerinizde her soruya 1 dakika verin Türkçe'de. Matematikte her soruya 2 dakika verin kendinizce. Bunları yapabilirsiniz. Ama şu anda sıkıntımız süre değil. Şu anda bizim sıkıntımız konu. Çünkü şu an sen bu videoyu niçin izliyorsun? Hiçbir şey bilmediğin için. Eğer bir şey biliyorsan burayı ilerlet. Çünkü boş boşuna beni dinleme, zaman kaybetme diye söylüyorum. Bakın senin iyiliğini düşünüyorum. Eğer yine de bir şeyler öğrenmek istiyorsan, kapmak istiyorsan bu videoyu izleyebilirsin. Sıkıntı değil.
Tamam. <clears throat> Şu an sesli konuşamayacağım. Çok özür dilerim. Gerçekten keşke mikrofonum falan olsa. Bu arada buna edit falan da yapamayacağım. Çünkü yapamayacağım edit. Yani çünkü bunu hemen atmam lazım. Size de ayıp oldu. Bazı bekleyenler de varmış. Bana yorum attınız. YouTube'dan gördüm. Çok özür dilerim gerçekten. Kusura bakmayın. Şimdi hakka girmeden cehenneme gitmek <laughs> istemiyorum. Bunu hemen tamamlayıp gerçekten yatmak istiyorum. Bunu da yeni, yeni tamamladım bu arada. İşim şu an bitti. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şu an ekranımız gelsin. Geldiğini düşünüyorum. Tamam, bir dakika şunu düzelteyim. Arkadaşlar pazartesi günü 40 paragraf çözüyoruz. Şimdi 40 paragraf her gün çözeceğiz. Neden? Çünkü biz hayatımıza paragraf çözmeden başlamayız. Neden? Kaplumbağa neden? Şu tam iğrenç esprim dur. Arkadaşlar saat 3'te bu kadar espri yapabiliyorum. Kusura bakmayın. Her gün 40 paragraf çözmemizin sebebi arkadaşlar bizim bunları yapmadan önce aklımızı yani beynimizi, zihnimizi açmaya çalışmamız. Yani bunu sabah kalkıp yapmanıza gerek yok. Saat 12'de kalkın. Bir de başlayın. Ara ara verin. Ara verin. Yapın yani öyle. Yani ara vererek yapacağız biz bunu. Elle her gün 30 soru böyle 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 hıp hızlı yapmaya çalışmayacağız biz bunu kesinlikle. Sakin bir şekilde biz bunları yapacağız. Yarın ne yapıyoruz? Yani aslında bugün de her neyse boşver. 40 paragraf çözüyoruz. Çarpanlar katlar video izleyip video çözüm izleyip kazanım. Şimdi burada kafanız karışacak muhtemelen. Ben bunu hep açıklamak istiyorum. Arkadaşlar videomuzu izliyoruz. Yani konu anlatımımızı dinliyoruz. Daha sonra video çözüm. Yani biz bunları tamam çözdük, aldık, notlarımızı aldık, anladım çarpanlar katlar nasıl çözülüyormuş. Ama nasıl çözeceğim? Ben bunun bir hakkında bir fikrim oluşması için bir 10 soruluk bir video çözümü izleyin. 20 dakika olsun hadi. Gitsin videonuz. Kazanım çözeceksiniz kendiniz. Ne kadar soru olur? 20-30 soru yine kendinizce. Ne kadar anlayabildiğiniz zaman, durabildiğinizi düşündüğünüz zaman arkadaşlar yeter dediğiniz zaman bırakın. Abartmaya gerek yok. Çünkü daha çok ileride şeyler yapacağız. Daha sonra bitti işimiz. Bu arada anlamadığım soruların hepsinin videolarını izliyoruz. Neden anlamadım, neden yapamadım bunların hepsini öğreneceğiz. Öğrenmezsek eğer hiçbir anlamı kalmayacak arkadaşlar. O yüzden öğreniyoruz. Daha sonra fiilimsiler video izliyoruz. Video çözümü izliyoruz. Sonra kazanım test çözüyoruz. Bunda bir 40 soru falan çözebilirsiniz. Yani aslında 40-40 ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani günlük 120 soru. Bence gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Biz bunu yaparız arkadaşlar. Salı günü. Şimdi salı günü ne yapıyoruz? Önceki günü hatırlamak amacıyla, çünkü yeni öğreniyoruz bunları. Önceki günü hatırlamak amacıyla 20 çarpanlar katlar, 20 fiilimsi öğrenip bir de 40 çözüp bir de 40 tane paragraf sorumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Daha sonra mevsimler, iklim, video izle, video çözüm ve kazanım. Daha sonra arkadaşlar şimdi ben burada bir şey söylemek istiyorum. Burada din ve İngilizceyi çok takmayın. Din ve İngilizceyi niye yazdım? Hepsini yapacağım dediğim için. Ama yapmak zorunda mısınız? Bence benim fikrimce kesinlikle yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü İngilizce kelime ezberinden oluşuyor. Hadi bir ünitede 100 olsa, 80 kelime olsa 80 kelime ezberlersin. Zaten test çözmene hiç gerek yok. Ayıp olmasın diye sen test çöz yeter bence. Çok kötü dişim ağrıdı.
Bence kader inancı falan, yani dinde de video izlemeniz yeterli olacağına inanıyorum. O yüzden burada din ve İngilizce için yazdığım hiçbir şey önemli değil. Eğer istemiyorsanız ve zaman kaybı olduğunu biliyorsanız ve eğer konuları biliyorsanız, konuları bildiğinizi düşünüyorsanız İngilizce ve dinde çalışmanıza gerek yok. Bu benim fikrim. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız bakın şuraya yazdım. Salı günü kader inancı izle ve kazanım çöz. Kazanım demek kazanım çöz demek bu arada. Video izle, zaten konu anlatımı dinle, video çözüm. Çözüm dinliyorsun ve kazanımı çözüyoruz. Daha sonra salı günü friendship, kelime ezberledik. Kelime ezberliyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam. Çarşamba günü geldik. 40 paragraf, 20 mevsimler iklim, 20 çarpanlar katlar. Sonra cümlenin ögeleri, video izle, video çözüm, kazanım. Bakın arkadaşlar, biz önceki günü neden tekrar ediyoruz ki? Çünkü yeni öğrendiğimiz bir şey olduğu için aklımıza durması zor olacak. Aklımıza durması zor olacağı için biz bunları her gün tekrar yaparsak ne olur? Aklımıza duracak. Biz bunu başaracağız. Tamam. Daha sonra kazanımı izledik falan filan yaptık bunları da ben bunları yapacağımıza inanıyorum. Üslü ifadeler, video izle, video çözüm, kazanım. Aslında bunların hepsi yapması biraz zor şeyler. Çünkü ben size bir günde bir ünite bitiriyorsunuz. Aslında belki de iki ünite, evet. Günde iki ünite bitirmeniz lazım. Zor bir şey mi? Kesinlikle zor. Uzun sürebilir mi? Uzun sürebilir. Ama çarpanlar katlar kaç saat sürebilir? Hadi çatlasın 3 saat, eşek demiyorum. Ayıp olmasın. Çok çalış. Zor çalış. Yani Türkçem de yok. Çok fazla çalış. Hiçbir sıkıntımız yok, tamam mı? Bak zaten biz burada 15 günde bir dönem bitiriyoruz. Senin en azından bir fikrinin oluşması bile yeter, tamam mı? Hiç sıkıntı değil. Daha sonra Perşembe günü arkadaşlar paragraf çözüyoruz, fiilimsi çözüyoruz, cümle ögeleri, üslü ifadeler. Daha sonra inkılaba geldik. Bir kahraman doğuyor. Video izle ve yeter. Video izliyoruz. Pardon, video izle, video çözüm ve kazanım. Arkadaşlar video çözüm neden? Çünkü bazı yorum sorularında sadece yorum sormuyorlar. Orada bir tane bilmeniz gereken bir tane şey var. Ben çünkü inkılabı gerçekten çok zorlanıyorum. Sonra anladım. Çok şükür 10'da 10 yapmıştım. Video çözümü izliyoruz. Daha sonra kazanım testi çözüyoruz. Çünkü ben yorumumu soruyor sanıyordum ama benim yorumumu sormuyormuş aslında. Bir yorum çıkarabilirmişiz oradan. O da garip bir şey. Boş verin. Yani böyle istiyorlar. Biz de böyle yapalım. Daha sonra DNA ve genetik kod, video izle, video çözüm, kazanım. Arkadaşlar bunları birden yapmanızı beklemiyorum. Siz belki DNA ve genetik kodu mesela yetiştiremediniz olabilir. Saat 8'den sonra çalışmayın. 12'den önce de çalışmayın bence. Ama 10'da falan uyanırsanız eyvallah. Ben erken uyanabilen bir insan değilim mesela. Bugün 3'te uyandım yani. Yok, şaka yaptım. Bugün 12'de uyandım ben. Sonra bir şeyler oldu. Ben anlamadım bu videoyu neden yetiştiremediğimi anlamadım. Her neyse kusura bakmayın. Arkadaşlar yani mesela yetiştiremediyseniz diğer güne bölebilirsiniz. Diğer günde bölebilirsiniz. Yani bölüp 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 gidebilirsiniz. Cuma cumartesi siz bunları anlarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yazımı anlamazsınız gerçekten. Ben bunları en baştan yazamayacağım. Hemen bu videoyu yazmak istiyorum. Anlamazsanız yorumlara yazın. Ben <laughs> hepsini yazacağım. Daha sonra cuma cumartesi yaptık zaten. Pazar günü de 40 paragraf çözüp Bu kadar. 40 paragraf çözüyoruz. Teen Life ezber demişim ama yapmak zorunda değilsiniz kesinlikle. Pazar günü boş bıraktım sizi. Kafanız yani çok dolacağı için 40 paragraf çözün. Hatta 30 çözseniz de yeter. Ben ayıp olmasın diye biraz fazla koydum. Çünkü hani diyorsunuz benim arkadaşlarım 400 çözüyor, ben 100 mü çözeceğim abla saçmalama falan demeyin diye 40 koydum. 30 çözebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Pazartesi günü 40 paragraf fiilimsi cümlene göre bakın. Her zaman gerisini tekrarını yapıyoruz. Çünkü unutmayalım diye. Tamam mı? Unutmuyoruz. Daha sonra zekat ve sadaka, video, kazanım. Mesela bunu izlemenize gerek, kazanım testi çözmenize gerek yok. Videosunu izleseniz yeter. Videosu en fazla 10 15 dakikadır arkadaşlar. Hiçbir şekilde zaman kaybetmiyoruz. Böyle uzun uzun durduğunda gözünüz korkmasın kesinlikle. Veri analizi, video, video çözüm, kazanım arkadaşlar. Veri analizi bu arada matematik konusu. Şimdi yanlış anlamayın. Bu bir matematik konusu. Veri analizim ne? Bu arada ben bunların hepsini internetten baktım. Umarım yanlış bakmamışımdır. Birinci dönem konularının hepsini araştırdım, yazdım, not tuttum. Daha sonra bunların hepsini böldüm. Hepsini işte soru sayılarına kadar böldüm, şey yaptım. Bayağı zordu. Her neyse yaptım çok şükür. Daha sonra metin türleri, video, kazanım. Arkadaşlar bu metin türleri, sözlükte anlam, cümle türleri, cümlede anlam falan. Bunların hepsi paragraf içinde geçiyormuş meğersem. Öyle biliyorum çünkü ben öyle hatırlıyorum. Ama ben bunların hepsini teker teker yazdım. Çünkü mesela metin türleri sen paragrafa nasıl anlayabilirsin? Mesela deneme, makale bunlar neydi bilmiyorum. Şu an hatırlamıyorum. Bunlar vardı yani. Bunların sizin videosunu izlemeniz gerekiyor, tamam mı? O yüzden videosunu izleyin. Birazcık notunuzu tutun yeter. Salı günü 40 paragraf, 20 veri analizi, 20 metin türleri, 20 mevsimler. Bunların hepsi 20 soru demek oluyor bu arada. Yanlış anlamayın. 20 DNA ve genetik kod. Sonra basınç, video, video çözüm ve kazanım. Ya istiklal ya ölüm, video artı kazanım. Mesela in the kitchen ezberlemişim. Yapmana gerek yok. Eğer yapabileceğini düşünüyorsan, İngilizcen zaten iyiyse bunları yapmana gerek yok. Mesela din. Dinde kazanım çözmene gerek yok. Sadece videosunu izle, anlaman yeterli diye düşünüyorum. Birazcık not tutarsın. Kader ne, kaza arasındaki farklar, bu kadar yeter. Çarşamba günü 40 paragraf, sonra 20 basınç, 20 üslü ifade, 20 milli uyanış, 21 kahraman doğuyor, 20 çarpanlar ve katlar. Sonra yazım kuralları, noktalama işaretleri, bunlar biraz nota bağlı. Bunları biraz ezberlemeniz gerekiyor. O yüzden video artı not artı kazanım dedim. Bunları kesinlikle not, yani iki nokta ne işe yarıyor ya da işte noktalı virgül ne işe yarıyor. Bunların arasındaki farklar önemli. Çünkü LGS'de çıkıyor bunlar. Çıkmıştı yani benim senemizde ve hep çıkıyor diye biliyorum. Sonra madde ve endüstri video artı video izliyoruz artı video çözüm artı kazanım. Arkadaşlar bu video çözüm gerçekten çok önemli. Çünkü neden yapamadığımızı öğreniyoruz. Yani nasıl çözebileceğini öğreniyorsun. Ben bu soruyu nasıl çözeceğim sorusu hakkında kalmıyor. Çünkü adam sana zaten anlatıyor. Daha sonra kendi kazanımlarını çözüyorsun ve anlamadığın soruların da video çözümünü izliyorsun. Yani benim video çözüm dediğim şey aslında ek bir video çözüm. Yani 10 dakikalık falan. Bu kazanım dediğim ne kadar kazanım? Mesela bir test kitabı alırsın.
Hani böyle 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 gidiyor. Sonra bir de genel tekrar diyor ya. Birinci dönem birinci ünite genel tekrar diyor ya. O genel tekrar bölümünün tamamını bitirin. Tamam mı? Ama test olanlarından bahsediyorum. Böyle yazılı olanlarından da böyle yazılıya hazırlık falan değil. Kesinlikle bunlarla zaman harcamıyoruz. Çünkü bizim acelemiz var. Daha sonra Perşembe günü 40 paragraf, 20 yazım kuralları, noktalama, 20 madde ve endüstri, 20 zekat ve kader inancı. Yapmana gerek yok bunu. Olasılık video, video çözüm, kazanım. Arkadaşlar olasılık zaten çok kolay bir konu. Ben geçen LGS'de hatırlıyorum. En güzel şey olasılıktı. Bölüp bölüp şey yapıyorsun. Yani bunu yapın. O yüzden ben buraya biraz fazla şey ekledim. Olasılık çok güzel bir konu. Çok kolay bir konu. Gözünüz korkmasın. Çünkü siz bunların hiçbirini bilmediğiniz için gözünüz korkabilir belki ama korkmayacak. Daha sonra ya istiklal ya ölüm, video artı kazanım diyoruz. Din ve hayat, video artı kazanım. On the phone ezber. Mesela din ve hayat ve on the phone, bunları yapmanıza gerek yok. Eğer kendinize güveniyorsanız ve iyiyse. Videolarını izleyin siz yine ne olur ne olmaz diye ama dini izleyin. Tamam mı? Cuma günü 40 paragraf, 20 olasılık, 20 ya istiklal ölüm, 20 din, 20 fiilimsi, 20 cümle ögeleri, 20 karekök, 20 üslü ifade. Sonra cümlede anlam, cümle türleri, video artı kazanım. Arkadaşlar cuma günü en rahat olacağınız gün. Çünkü sadece test çözüyoruz, bir de cümlede anlam ve cümle türlerini öğreniyoruz. Burada aslında o kadar kolay ki cümle türleri ve cümlede anlam ve zor gibi gözükmesin. Burada birazcık soru sayısını arttırdım ki tekrarımız, kazanımımız artsın diye. Daha sonra cumartesi 40 paragraf, 21 kahraman doğuyor. Bunlar ünitelerin adları bu arada. Kafanız karışmasın. Zaten kitabınızı açarsınız görürsünüz diye düşünüyorum. Ben umarım bir hatam yoktur. Çünkü bunların hepsini internetten aldım arkadaşlar. İnşallah hatam yoktur yani. Ben de korktum şu an yani. Hakka girmek istemiyorum. 20 milli uyanış, 20 basınç, 20 madde ve endüstri. Sonra cebirsel ifade ve özdeşlikler, video, çözüm, kazanım. Bakın aslında çok kolay. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 120 soru çözüyoruz. Bir de cebirsel ifadeyi çalışıyoruz. Bu kadar. Aslında yapacak hiçbir şeyiniz yok. Pazar günü 40 paragraf. Sonra da internet ezber. Her üniteden 15 soru çözüyoruz. Nasıl her üniteden 15? Mesela dedik çarpanlar katlar 15 soru. Fiilimsiler 15 soru. Cümle ögeleri 15 soru. Basınç 15 soru. Toplam 285 soru oldu arkadaşlar. Bunu da sizin için hesapladım. <laughs> Oraya da yazdım. Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Ben yani zaten var orada. SS'ini alın bunun ya da elinizle güzel bir yazıya çıkartın bence. Mesela belki de İngilizce çalışmayacaksan İngilizce yazmadan yaz hepsini. Ben bunları güzel bir şekilde yazıya dökmenizi düşünüyorum. Güzel bir şekilde yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin bu arada. Yazımı umarım anlarsınız. Hepsini okudum aslında ama yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Çok zor değil. Kesinlikle aklınız korkmasın. Yüzünüz bir dakika. Gözünüz korkmasın. Gerçekten kelimeler aklıma gelmiyor. Çok özür dilerim. Gözünüz korkmasın böyle yazdığıma. Çünkü yazım küçük olsun güzel olsun dedim. Yazım küçük olsun dedim. Daha kötü oldu. Yani ben de anlamadım. Her neyse. Şimdi şeye geçiyorum. Konuyu bilenler 15 tatilde ne yapacak? Artık videoyu kapatabilirsin sen. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Görüşürüz canım arkadaşlarım.
Evet, şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? <laughs> Bayağı komik bir geçiş oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bir dakika düşünmem lazım. Evet, düşündüm. Biz konuyu biliyoruz. Konu hakkında bir fikrimiz var ya da konuyu %100 biliyoruz. Yani konu bilme oranımız %50'nin üzerinde, tamam mı? Eğer bunun üzerindeyse biz zaten şimdi bunu yapıyoruz. Evet, mükemmel bir yazım olduğunu ben de fark ettim. Şimdi siz hiçbir şey anlamayacaksınız. Ben ilk hafta tamamen test üzerine yapıyorum. Ama eğer bilmediğin bir konu varsa, bilmediğin ya da anlayamadığı, aklına çakmadığı, yatmadığı bir konu varsa bunun videosunu izliyoruz. Öyle geliyoruz bu programa, tamam mı? Yani öyle geliyoruz derken öyle başlıyoruz bu programa, tamam mı? Mesela ben çarpanlar katlar 30 demişim ya. Sen önce çarpanlar katlar videosunu izleyip sonra 30 soru çözüyorsun. Yani birazcık sarkabilir belki senin programın eğer bir şey bilmiyorsan, birkaç şey bilmiyorsan ama sıkıntı yapma. Yani birkaç şey bilmesen de o da nazar boncuğumuz olsun. Üzülmene gerek yok. Tamam. İlk hafta tamamen birinci dönem. İkinci hafta ise diğer konulara hazırlık yapıp hem de birinci dönemimizi pekiştiriyoruz arkadaşlar. Mükemmel program. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar bakın pazartesi 4, 3, 6, 9, 10, 11, 150 soru bakın. Arkadaşlar güne 150 soru çözerseniz, bu arada ben çok az yazmışım. Yani ben 150 soru çok az arkadaşlar. Bunu bence biraz artırabiliriz, tamam mı? Yani arttırmaya da gerek yok aslında. Bence gayet ideal. Arkadaşlar ideal. İdeal, tamam. Ben şu an vazgeçtim. Kusura bakmayın, vazgeçtim. Çünkü zaten biz diğer hafta biraz yoğun tempoyu arttıracağız. O yüzden siz ilk hafta 150-200 arasında şeyde takılalım bence. Hep beraber takılıyoruz zaten. Tamam mı? Vallahi ben de sizinle beraber stres yapıyorum artık. Videoda 20 dakikayı geçecek, aman Allah'ım. Arkadaşlar pazartesi 40 paragraf, çarpanlar katlar 30, fiilimsi 30. Bu ne demek? 30 soru demek. Mevsim iklim 30. Kesinlikle deneme falan çözmüyoruz. Kader inancı 10, friendship 10. Yani İngilizce ve dini çözmeyin bence. Siz ama şimdi ben çözmek istiyorum diyenler için yazdım. Ayıp olmasın diye. Burada bu arada tamam. Mesela önceki programda yani hiçbir şey bilmeyenlerin programında deneme yok ama siz birazcık bir şey bildiğiniz için ya da çok bildiğiniz için deneme koydum. Tamam mı? Çarpanlar katlar 30, fiilimiz 30, mevsimler ve iklim 30, kader inancı 10, friendship 10. Salı günü 40 paragrafla uyanıyoruz. Üslü ifade 30, çarpanlar katlar 30, cümlenin ögeleri 30, bir kahraman doğuyor 20, teen life 10. Eğer yazımı anlamazsanız yorumlara please yazın. Çünkü gerçekten ben bunları çok hızlı yazdım. Yetiştirmek amacıyla anca yetti. Saat 3 oldu şu an, bakayım. Saat 3'e 5 var. Umarım yetiştirebilirim. Zaten artık yetiştirememe ihtimalim yok. Zaten videoyu çekip atacağım hemen muhtemelen. Arkadaşlar tamam. Çarşamba 40 paragraf, DNA genetik 30, karekök 40, milli uyanış 20, çarpanlar katlar 20, zekat ve sadaka 20, In the Kitchen 10. Şimdi aslında ben fark ettiyseniz geriyi de çözüyoruz, ileriyi de çözüyoruz. Yani biz hepsini çözüyoruz ki hepsini tamamlayalım diye. Sadece test çözüyoruz ilk hafta. Full test. Çünkü biz konuları zaten biliyoruz. Eğer konuları bilmiyorsan geri git. Ondan önceki şunu izleyeceğiz, tamam mı? Eğer konuları bilmiyorsan. Eğer konuları biliyorsan şu anda anlattığımı izliyoruz, tamam mı? Kesinlikle stres yapma şu anda.
Perşembe 40 paragraf, veri analizi 30, fiilimsi 20, cümle ögeleri 20, basınç 40, olasılık 40, mevsimler ve iklim 20, on the phone 10. Arkadaşlar şimdi ben aslında şunu demek istiyorum size. Konuları, bir tane konu bilmiyorsanız falan videosunu izleyip öyle gelebilirsiniz bu şeye. Programı öyle yapabilirsiniz, sıkıntı değil. Her gün paragraf çözümü yapmamızın sebebi paragrafı çözüp zihnimizi açmak. Tamam mı? Ben mesela her gün son aylara doğru her gün zaten paragraf her gün çözüyoruz da sabah uyandığımda paragrafla başlarım güne ki zihnimizi açmak içinmiş. Ben de bunu birisinden öğrenmiştim. Teşekkürler o kişiye. Kim hatırlamıyorum valla. Her neyse. Cuma 40 paragraf, cebirsel ifade 40, madde ve endüstri 40, ya istiklal ya ölüm 30, çarpanlar katlar 20, zekat sadaka 10, din ve hayat 10, the internet 10. Mesela din ve the internet falan, zekat sadaka bunları yapmanıza gerek yok. Çünkü zaten biliyoruz bence. Ama eğer gerekli duyuyorsanız yapın. Bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Işığı da şöyle yapayım bari. Daha sonra cumartesi arkadaşlar 40 paragraf, her üniteden 15 soru. Yani toplam 285 soru oluyor. Bunu hesapladım sizin için. Hiç sıkıntı yapmayın yani. Tamam mı? 285 soru. Yani 285 artı 40 300 soru oluyor. Tamam mı? 300 soru da çözün artık. Yani 310 mu 320 mi her neyse bu şey. Pazar günü de 40 paragraf çözüp birinci dönem denemesi çözüyoruz. Pazar günü. Bitti. 90 artı 40 130. Saat 3'te bile beynim çalışıyor. 130 soru çözüyoruz arkadaşlar pazar günü. Sonra istediğini yap. 130 dediğin zaten max 2 saat. Arkadaşım günün 24 saat. 10 saatinde uyu 14 saat. 14 saatin kaldı. 2 saatini bırak 12 saat. 12 saat istediğini yapabilirsin. Tamam. Sonra pazartesi günü. Pazartesi günü geçen hafta pazartesi ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Tamam mı? Salı günü ne yaptıysak aynısını. Çarşamba ne yaptık aynısını ama artı ekliyoruz. Ne artısı ekliyoruz? Artı doğrusal denklemler izleyip video çözümü izleyip kazanım çözüyoruz. Bu ne demek? Yani biz ilerideki yollarımızı da gözetliyoruz. Yani hoca anlatacağı şey var ya, o anlatacağı şeyi daha iyi anlamak veya bir şeyler kapmak amacından dolayı önceden öğreniyoruz bunları. Bak çok zekiyim. Ben bunları hep böyle yapmıştım ve o kadar iyi geldi ki gerçekten hocayla tekrar yapıyordum yani. Çok mantıklı bir şey olduğuna inanıyorum. Bunu biz yaparız arkadaşlar. Tamam bak aynısını yapıp sadece doğrusal denklem öğreneceğiz ama hepsini değil ünitenin, tamam mı? Bak beni yanlış anlama. Beni yanlış anlama. Her neyse dur. Doğrusal denklemlerin yarısına kadar öğreniyoruz. Böyle tamamını falan değil. Ama eğer ben yapabilirim, <laughs> ben bunu yapabilirim, bu kadar kendimi iyi hissediyorum diyorsan eğer yapabilirsin, eyvallah. Ama eğer bana çok gelir, zorlanırım, kafam karışır, kendimi kötü hissederim falan diyorsan bırak yarısına kadar. Doğrusal denklemin yarısını öğrensen yeter. Salı günü yine salı günü geçen hafta ne yaptık aynısını. Daha sonra fiili çatı, video, çözüm, kazanım.
Bir de Adventure ezber. Bu da İngilizce ayıp olmasını ekledim ama bence gerek yok. Bakın kendi fikrimi söylüyorum. Eğer sizce gerek varsa öğrenin. Çarşamba günü yine aynısı. Artı basit makineler video, video çözüm yarısına kadar arkadaşlar bakın. Kendinizi boşu boşuna zorlamayın, tamam mı? Perşembe günü Çağdaş Türkiye yolunda adımlar, o kadar kötü yazmışım ki. Çağdaş Türkiye yolunda adımlar video artı video çözüm artı kazanım arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bakın hepsini değil, yarısını. Yarısını abartmaya gerek yok. Kendimizi yormaya gerek yok. Daha önümüzde uzun yol var. 4 ay var, 5 ay var. Çok ay var. Boş ver. Cuma günü aynısını yapıp Hazreti Muhammed'in özellikleri, örnekliği, video artı kazanım. Şimdi aslında Cuma günü hiçbir şey yapmana gerek yok demek istemişim ben burada. Tamam mı? Sen bence beni anlarsın. Şuraya bakayım pardon. Bazen diyorsunuz abla kamera yanlış yerde. Ben burası kendi gözümün içine bakarak konuşuyorum. Şurada sizin gözünüzün içine bakarak konuşuyorum. Çok kötü hissediyorum böyle de. Ben kendi gözüme bakayım. Tamam, arada sırada buraya bakarım. Şimdi aslında cuma günü ben demek istemişim ki hiçbir şey yapmana gerek yok. Ayıp olmasın diye biraz dine bak demişim. Tamam mı? Yani aslında konular bitmiş. Tamam mı? Sen cuma günü bunu yapmasan da olur aslında kardeşim. Cumartesi günü yine aynısını yapıyoruz. Cumartesi ne yapacağız? Hiçbir şey yok başka. Bitti. 285 artı 40 kaç ediyor? Bir dakika. 325. İnşallah doğru hesaplamışımdır. Cumartesi günü 325 soru çözüyoruz. Bitti. Pazar günü yine aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Yani 40 paragraf artı birinci dönem denemesi. Şimdi biz birinci dönem denemesini zaten yapmıştık. Yapmaya gerek çok çok var mı? Yok. Ama yapsak iyi olur mu? Olur. Yani yapabilirsiniz. Yapmayın demiyorum kesinlikle. Yapabilirsiniz. Ama eğer artık size çok ağır geldiyse, ağır yalnız, ağır geldiyse deneme yapmaya gerek yok son pazar günü. Çünkü ondan sonra okul açılacak, sabah kalkacağız falan filan derken belki zorlanabiliriz. O yüzden deneme yapmanıza gerek yok diyorum. Ama yapın mı? Yapın. Tamam mı? Yani zorlama yok kesinlikle bu denemelerde ve din ve İngilizce'de. Ama yaparsanız daha iyi olur, daha iyi olur tabii ki de. Daha sonra 20 doğrusal denklem, 20 fiili çatı, 20 basit makine, 20 çağdaş Türkiye yolunda adımlar yapıyoruz arkadaşlar. Burada ne demek istemişim aslında ben? Yani öğrendiğimiz hepsini 20 sorusunu çözüyoruz. Bu arada ben burada kazanım falan demişim ya. Bu kazanım ne demek, sana bunu anlatacağım şimdi. Bu kazanım dediğimiz şey yani sen genel tekrar bölümü falan boş ver onları. Normal test kitabında olan kısımlar var ya. Oradaki kısa sorulardan bahsediyorum. Mesela Karekök yayıncılığı var. Şu an reklam falan değil bu arada. Karekök yayıncılığı aşırı basit soran bir yayın. Çok basit. Gerçekten çarpanlar katlarda mesela 2 satırlık bir soru falan olduğunu düşün. Böyle uzun uzun değil. Yani yeni nesil çözmüyoruz arkadaşlar biz burada. Tamam mı? Mesela ben 20 soru demişim ya. 10 sorusunda yeni nesil çözebilirsin. 5 sorusunda yeni nesil çöz. 15'inde kazanım çöz. Kazanım dediğimiz çok kısa sorulardan oluşur. Mantığa yönelik değil, bilgiye yönelik olan şeyler. Ama yeni nesildir mantığa yönelik ve çok zordur. Zaten bizim burada yapamamamızın sebebi paragrafı az çözmemiz. O yüzden her gün 40 paragraf çözüyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle eksik etmiyoruz. Bitti. Vallahi bitti. Yemin ederim bitti. Çok mutluyum. Arkadaşlar videom 25 dakika olmuş. Aman Allah'ım.
Tamam. Arkadaşlar videomu umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu size iyi gelir. Bunların hepsini siz bu arada kendiniz yazın elinizle. Bence yani benim yazımı anlayabilecek kapasitedeyse, bir dakika ya. Saat 3'te beynim çalışmıyor. Benim yazımı anlayabilecek kapasitede iseniz bunu çıkartabilirsiniz. Bu arada paragraf eşittir yazmışım. Bunu anlatacağım size. Paragraf eşittir noktalama, yazım, metin türleri. Bunlar ne demek? Paragrafın anlamı zaten metin, evet. Metin türleri, yazım kuralları, noktalama işaretleri, bunların hepsi paragrafın içine giriyor diye biliyorum. Yani ben öyle görmüştüm. Umarım doğru görmüşümdür. O yüzden bunların hepsinin içine giriyor. Eğer bilmediğiniz mesela metin türleri ne demek, yazım kuralları, söz sanatları, cümle türleri, sözlükte anlam, noktalama, deneme, makale, bunları bilmiyorsak videosunu izleyip çözebiliriz. Çünkü bunlar mantığını anlamaya gerektiren şeyler değil. Eğer mesela ben çarpanlar katları anlıyorum ama çözemiyorum diyorsan 30 soru çözmek yerine 10 soru çöz, kalan 20'sini video çözüm izle. Tamam mı? Bunları da böyle de yapabiliriz. Yani bunları biz ayrıştırabiliriz. Video yarım saat olacak. Aman Allah'ım, inanamıyorum şu an ben buna. Arkadaşlar abartacak hiçbir şey yok. Biz bunları sakin bir şekilde yol kat edeceğimizi düşünüyorum. Bunların hepsini %100 yapmak zorunda mısın? Hayır. Birkaç kere yap, yani mesela salı günü 40 paragraf, üslü ifade 30 demişim. 30 yapma, 15 yap. Hiçbir şekilde zararlı değilsin. Bizim amacımız bunlara birazcık da olsa uyabilmek. Tabii ki de çok yani %100 uyarsak çok iyi mi olur? Kesinlikle çok iyi olur. Biz uymaya çalışalım. Ama bir kere yapamadım diye tüm programı bırakmayın. Bakın ben de öyleydim çünkü. Mesela Teen Life 10 diyor, tamam mı? 160 sorudan 10'un 150'sini çözmüşüm. 10'unu çözemedim diye diğer gün programların hepsini bıraktım. Öyle bir şey yapmayın kesinlikle. Saçmalamayın. 10 sorusunu çözmeyi ver. Bir şey olmaz. Sonuç olarak sen 160 soru değil 150 soru çözmüşsün. Kesinlikle kazanıyor musun? Evet. Bir şey kaybediyor musun? Hayır, kesinlikle. O yüzden moralimizi bozmaya kesinlikle gerek yok. Çok kesinlikle kullandım. Saat 3'te bu kadar oluyor. Yani programı salmayın yeter ki. Uymaya çalıştığınız kadar uyun. Belki de yani şehir dışındasınızdır, olabilir. Aile işiniz çıkmıştır. Yarısını olsa yapmaya çalışın. Mesela bunları kendi kafanızda da bölebilirsiniz. Yapmak zorundasınız demiyorum. Saatli saatsiz olayı daha demin anlattım şeylere. Hiçbir şey bilmeyen, yani bu arada lan ırkçı gibi hissettim kendimi, bir dakika. Hiçbir şey bilmeyenlere ne ya? Yani çalışmayanlara mı diyeyim artık, her neyse. Anlattım. Arkadaşlar saatli saatsiz zor olacak. O yüzden ben saatsiz yaptım. Siz bunu kendi kafanıza göre ayarlayın. Herkesin kapasitesi farklı olduğu için. Yani belki ben fiilimizi 30 dakikada çözersem sen belki 40 dakikada çözersin. Bu olmaz. O yüzden biz bunu iptal iptal yani. Tamam arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın bu kadar video çektim yani. Allah'ım inşallah arkadaşlar hakkınızı helal edin bu arada. Biraz geç attım videoyu. Ama yarın görürsünüz bence. Düşerim önünüze diye düşünüyorum. Eğer önünüze düşmezsem de bakın artık. Yani aratın beni, bir şey yaparsınız. Ben size inanıyorum. İnşallah görürsünüz o videoyu. O zaman arkadaşlar sakin oluyoruz. Abartmaya gerek yok. Abartmaya gerek yok. Bak hep aynı şeyi söylediğimin farkındayım ama abartmaya gerçekten gerek yok. Bunun moralimizi bozmaya da gerek yok. Sakin oluyoruz. Umarım yazımı anlarsınız. Anlamazsanız yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben şu an gerçekten ne yapmaya gidiyorum? Uyumaya gidiyorum. Bay bay.